Geldi. İlk olarak bu mücadeleyi değerlendireceğiz. Karşılaşma sonrasında yapılan açıklamalara da az sonra göz atarız. Beşiktaş kazandı Turgay Demir. Galibiyetler devam ediyor. Çok da zorlanmadı siyah beyazlılar Gaziantep Futbol Kulübü karşısında. Nasıl değerlendirirsiniz iki birlik galibiyeti?
Sondan başlamak lazım. Maç bitti. Yayıncı kuruluşta Aboubakar'ı izliyorum. Dedi ki iki gol atmış adam. Maçı kurtarmış. Dedi ki ben geçen hafta bir yanlış yaptım ve hocamdan özür dilerim. Tekrar özür diliyorum dedi. Şimdi normalde hocasında şu ya da bu şekilde sıkıntı yaşayan işte Hamdi Hoca orada bir oyuncu iki gol atmışken biraz böyle gönderme yapabilir yani sağa sola. Eğer karakter bozuksa oynar yani. Beşiktaş'ın başarısının sırrı bence en önemlisi bu. Maçın genel durumuna bakarsan Beşiktaş'ın kontrolünde geçti.
Evet.
Ben kazandım dediği anda Beşiktaş, kazandım dediği anda yine üç tane pozisyonu var. Aboubakar'ın var yine. Ghezzal'ın var. Gökhan Töre'nin var. Ama bütün bu hikaye bambaşka bir mana kazanırdı. Direkten dönen top gol olsa senin bütün bu yaşadıkların giderdi.
Evet.
Dolayısıyla fişi çekeceksin. Böyle düşmanı yaralı bırakmayacaksın deyim yerindeyse yani. Çünkü arkanı dönüp gidiyorsun bitti diye. Beşiktaş böyle bir hata yaptı. Pahalıya mal olabilirdi.
Gelecek için bir ders olmuş mudur bu maç?
Ben yarın yazımı öyle bitirdim. Dedim ki ders alınacak maçlar vardır. Bu onlardan biridir dedim. Olması gerekir. Onun dışında maç boyunca Gaziantep'e Beşiktaş pozisyon vermedi. O bahsettiğim bölüm haricinde, son bölümdeki penaltı ve direkten dönen top haricindeki Antep bu ülkenin, bu ligin bence iyi takımlarından biri diyebileceğimiz bir takım. Yani birebir oyuncu kadrosuna bak, Şumudica dönemindeki performansa bak. E bir de ilk yirmi dakikada oyunun boyunu yirmi metrede kısalttılar. Beşiktaş öne gidemiyor, arkaya gidemiyor. Biraz öne gitse kontratak yeme riski var topu kaptırdığı anda. O gol gelene kadar iki defa göbekten denediler. Biri gol oldu, biri karşı karşıya atamadılar. Ondan sonra Gaziantep oyunun boyunu ister istemez kırklara kırk beşlere çekti ve öyle bir şeyler yapmaya çalıştı. Yani oyun olarak riski yoktu Beşiktaş'ın. Moral olarak riski yoktu, özgüven olarak yoktu. Tamamen biz kazandık havasına girince bir ders alabilirdi. Çok şükür almadı diyelim. Sonra detaylandırırız şimdi.
Maçın on beş yirmi dakikalık bir bölümü dışında oyun aslında tamamen siyah beyazların kontrolü altında geçti. Bilmiyorum size nasıl hissettirdi ama bana maçın başından beri ne olursa olsun Beşiktaş bu maçı kazanacak hissi geçti. Bilmiyorum hocam siz nasıl düşündünüz?
Yani Gaziantep takımı, ben Trabzonspor maçında izledim de Trabzon'da çok sert bir takımdı. Yani e, ben dün, yok hayır.
Şumudica dönemi mi hocam? E son Pinto'yla.
Ligin ikinci haftası.
Tam Şumudica ikinci.
Yok, ikinci yarının ikinci haftası.
Ha tamam, ikinci yarı ikinci yarı.
Ee, yani çok Takım savunmasını iyi yapan, beraber oynayan bir e, yapıları vardı. Trabzon'da çok kolay kolay oyunu bozmadılar.
Evet.
Yani birazcık da tabii ki oyunun e, iyi bölümünü uzatmalarının en büyük sebebi de sıfır sıfır çok uzun sürdü. O sıfır sıfır onları birazcık olsun oyunda daha sert tuttu. Tabii ki ben e, bugünkü oyunun bir sıfırlık bölümü ne zaman olacağı bana oyunu birazcık daha anlatacak gibi geliyordu. Oyunu daha şey yapılacaktı ki çok erken bir sıfır oldu. Ee, yani o yüzden ben bir sıfırdan sonra oyunun Beşiktaş tarafından kontrol olacağını ben çok e, daha doğru buluyor. Daha doğru olacağını düşünüyordum ki öyle oldu.
Evet.
Yani Gaziantep takımı oyunun daha çok savunma bölümünde bugün daha başarılı olma bence düşüncesi içerisindeyken hücum bölümü bence ikinci değil de daha daha uzak bir e, görüntüydü oyun planında. E, çok kontrollü bir Beşiktaş, çok kolay bir pozisyon bulan bir Beşiktaş vardı. Yani belki oyun olarak o eski oyunların, o sert oyun, tempolu oyunu zaman zaman bulamadı ama pozisyon bulmakta çok kolay e, bir oyun içerisindeydi. E, yani öndeki oyuncuların hareketleri Beşiktaş'ın çok büyük bir e, avantaj getiriyor. Yani baktığı zaman çok gerçekten takım bütünlüğünde takımın her türlü oyunu yukarıya çekecek bir ön bölüm oyuncu grubu var. E, çok yorulmadığı süre içerisinde kalan maçlarda bence tükenmezler ve e, o yani Beşiktaş'a çok büyük bir değer katarlar diye düşünüyorum. Ama e, tabii Turgay abinin dediği gibi son on beş dakikadan sonraki oyun e, maçın sonundaki her iki teknik adamın yorumunda farklı yere çekebilirdi. Bu futbolda tabii işi bitireceksin anlamında e, evet tabii ki yani üç sıfır, dört sıfır belki bunlar oyunu birazcık daha kolaylaştı ama futbolun içerisinde bunlar var. Yani orada kaçan gollerde Aboubakar gibi bir oyuncu iki tane çok şık gol attı, onu da atabilirdi. Yani burada biraz gevşekliği konuşmamak lazım diye düşünüyorum. Ama tabii ki ben Ghezzal'ın pozisyonunda Larin'e vermesi bence e, bugünkü maçın en büyük değeri olurdu. Çünkü çok keyifli bir pozisyondu. Bıraksa çok daha kalite değer katardı.
Gerçi bir dakika sonra bir dakika sonra aynı pozisyonda Gökhan Töre'ye verdiler ama o da durdu böyle. Vurulmuş gibi durdu.
Evet.
Yani e, Larin, Larin çok daha orada şeydi. Evet. E, yani genele bakıldığı zaman e, ben Beşiktaş'ın bu oyununu beğeniyorum. Ben Beşiktaş'ın e, yani özellikle beraber oynama oyununu, sert oyununu, tempolu, güçlü oyununu beğeniyorum. E, yani bu haftanın büyük takımlarına baktığım zaman en güçlü oyunu Beşiktaş oynadı diyebilirim.
Savaş Çorlu, nasıl buldun Beşiktaş'ı?
Ben Turgay abinin en sondan başladığı yerden başlamak istiyorum. Aboubakar var, dert yok. Yani Aboubakar'ın varsa gerçekten her zaman biraz önde başlıyorsun. Sezon başı gelişiyle bugünkü hal arasında çok çok büyük fark var. Geçen hafta maçtan sonra yapmış olduğu hareket için Sergen Hoca ne dedi? Bunu alışkanlık haline getirmemek lazım. En iyi ben bilirim bu psikolojiyi. Bunlar zaman zaman olabiliyor dedi. Aboubakar değil de bir başka futbolcu yapsaydı taraftarın da sosyal medya üzerinden, çünkü statta olmadıkları için ciddi bir tepkisi olurdu. Aboubakar'a bu konuda çok tatlı sistemler vardı. Mutlaka maçtan sonraki o sevinç teslimin içinde de yüz ifadesi vardı. Ama maç bittikten sonra ertesi gün bu olay çok tatlıya bağlanmış. Bu da kredisi olan bir oyuncu olduğu için. İki tane çok güzel şık gol. Ama son on beş dakika ciddiyetsizlik. Ben haftalardır Beşiktaş'ı takip ediyorum. İlk kez bu kadar on beş dakika birbirinden kopuk ciddiyetsiz bir Beşiktaş gördüm.
Çok saha içinde birbirinden kopuk bir panik havasında. Yani Beşiktaş
Panik değil de ne var biliyor musun? Arka arka üç tane pozisyon buldular ya. Ha biz yine atarız rahatlığı.
işte bu, bu ciddiyetsizlik.
Biz yine tabii tabii ciddi.
Saha içindeki ciddiyetsizlik. Şimdi Gökhan Töre. Ya oyuna sonradan girmişsin. Geçen hafta da oyuna sonradan girdin. Hafta içi antrenmanlarda geçen hafta ilk on birde deneyecekti hoca seni. Sonradan tekrar yedi attı ikinci yarı. Şimdi Gökhan Töre'nin o ceza sahasındaki bir vuruşu var mesela, topu çekiyor. Ya o top çek sen e, ya iyi çalışmıyorsun ya da o
Ya o top gelir gelmez yapıştıracaksın ya.
kesin net.
Gelir gelmez yapıştıracaksın hiç.
Net. Şimdi sen burada eğer forma ha özgüven oynamıyor oynamıyor oyuncu özgüvenini kaybeder ayrı ama hafta içi antrenmanlarda geçen hoca Sergen Hoca seni son maç toplantısına kadar ilk on birde düşünüyordu.
Hem bir kararsızlık hem belki bir özgüvensizlik buna sebep olmuş olabilir.
Dolayısıyla burada maç oynamayan insanın eksikliği mutlaka olur ama o bir ciddiyetsizlik yani orada da bir ciddiyetsizlik. O topun
Ya seni şimdi bu golü kaçırdın diye antrenman almamazlık yapmaz ama şu hareketi antrenmanda yapsan maç kadrosunu almazdı. Der ki almaz yani.
ya da az takımdaysa yedek takımı alırdı.
Çünkü pozisyon şu. Bir dakika önce dediği gibi hocanın vermemişler. Sağdaki oyuncuya Ghezzal'a.
Evet.
Bir dakika sonra sana vermişler ve sen hiçbir şey yapmadın. Hiç. Ne topa dokundun, ne sağa çektin, kendini böyle bir oynattı.
Aynen öyle. Kendini oynattı.
Böyle kaldı.
Top, topu bir anda unuttu. Kendini bir şeyler yapmaya çalıştı.
Karar veremedi ne yapması gerektiğini.
Tamam da Kerem,
Ya burada
Yok, vermesi lazım. Hani onu savunmak için söylemiyorum.
hayatında ilk defa şimdi bu futbolcuların birçoğu şöyle derler. Hoca bilir. Ya beklemiyordum. Ya ceza sahasındaysan topu beklememe şansın yok. Oraya niye gittin sen? Değil mi?
Evet.
Oraya bir şey için gidiyorsun. Hamdi Hoca stoperdi. Sonra çuvalla gol attı. Forvet oynadı.
ya belki işte o
Şunu diyorum. Sen ceza sahasındayken hani filozoflar futbol, futbolcu olsaydı diye bir kitap var, orada şöyle der şey. E, futbol bana şunu öğretti der. Top hiçbir zaman insanları istediği yerden gelmiyor.
Albert Camus.
Kamu. Kendi kaleciydi çünkü, diyor ki top hiçbir zaman istediği... Öyle. Top senin ayağına, vuruş şekline, vuruş açına uygun gelmez. Sen kendini ayarlayacaksın.
Turgay abi Beşiktaş'ta sezon başından itibaren Sergen Hoca şu alan mevcut kadroyu gireniyle çıkanıyla üç dakika oynayan da doksan dakika oynayan da herkes o kadar hazır ki bugün Beşiktaş bu başarısı varsa şu anda bugün bir maç fazlası gerçi eşit dengelerle zirvene oturduysa buradaki o forma adaletinde girenle çıkan burada en eksik olan şey Gökhan Töre.
Evet.
Bakın Gökhan Töre şu anda giren çıkanlara bak, bundan Sergen Hoca da rahatsızdır.
Tabii.
Yani şu andaki sezon başından itibaren bak Rıdvan'ından, Ensakala'sından, stoperlerine Vida bir ara kadro dışı mı kalacak, sakattan döndü falan derken bugünkü galibiyetin en önemli mimarlarından bir tanesi Vida'dır. Aboubakar'ın attığı ilk golde o rakip kontra atağa çıktığı zaman kayarak bir müdahale yapıyor. Topu alıyor. Orada uzun topla Aboubakar topla buluşuyor sonra ikinci pasla.
Evet.
Yani burada e, Vida kadro dışı, maliyeti yüksek. Acaba devre arasında gözden mi çıkarılacak denildi. Çok gizli kahramanlardan bir tanesi de o.
Yani
Ama o bölge zamanla çok eleştirildi. Beşiktaş'ın bir dönem en aksayan bölümü o bölümdü. Yani Beşiktaş, Beşiktaş orayı doğru oynayamadığı bölümlerde çok sıkıntı yaşadı.
burada da Sergen Hoca'nın payı işte hocam.
Aslında Beşiktaş'ta her oyuncu hazırdan daha ziyade Beşiktaş'taki içerideki oyun hazır oyun, doğru oyun. O yüzden dışarıdan giren oyuncu veya değişen o rotasyonlu oyuncular içerideki hiç zorlamıyor.
Uyum sağlamakta zorlanmıyor.
Gökhan'ın e, Gökhan, Gökhan'ın birazcık e, yapısında bazı şeylikler var, o rahatlıklar var.
Dengeli bir takıma uyum sağlarsın.
Yani Gökhan bunu bugün yapmıyor.
Gökhan hocam şey kamyon gibi çabuk kalkamıyor.
E,
Ya Turgay abi en iyi tanıyan hoca çok iyi.
Çabuk kalkamıyor, süratlenemiyor.
Hoca
Hareketliyken o top gelse gelişine vurur.
şimdi
ya ben biraz o şeyinden dolayı, yani mizacından dolayı saha içerisinde böyle zaman zaman o kadar enteresan rahatlıklar içerisine giriyor ki yani bu sefer eleştirme bağına kadar geliyor o şey.
Yani.
Yani ben orada çok ciddiyetsizlikten daha ziyade Gökhan'ın yapısı bu. Yani Gökhan'ı bu yapısını değiştirecek biri varsa bence o Sergen Hoca olduğunu düşünüyorum.
ama Malatya Spor'dan tanıdığı bir oyuncu. Beşiktaş'a gelmesinde Sergen Hoca'nın burada da büyük payı var. Sayın Ahmet Nur Çebi biliyorsun son gün transfer pazarlıklarına kendisi de girerek gerçekleşen bir transfer. Sergen Hoca istemese bu transfer olmazdı. Malatya Spor'da da Gökhan e, birkaç basamak daha yukarı çıkmıştı sakatlığa kadar.
Rahat. Yok, Gökhan, Gökhan kaliteli bir oyuncu ama
Or
Şimdi bugün
ama bence ee, şurada bir hani eskiden bir kamyonlar vardı böyle önden çalıştırıyordun böyle bir şeyle. Hani yapıyordun ya. Gökhan'ın bence bazı maçlarda o şeye, o motivasyona öyle bir şarja ihtiyacı var yani.
yani şöyle önümüzdeki haftalar tekrardan üç dört günde bir maça dönecek. Bir milli ara var. E, şimdi iki tane ligde Başakşehir'le kupayla arkasından oynayacak.
Evet.
Dolayısıyla bu zorlu periyotta Gökhan'a da ihtiyaç duyacak zaten. Gökhan'a da hepten kesip atmamak lazım yani burada. Ama kendisini hazır hissetmesi lazım. Daha çok hazır hissetmesi lazım.
yani Gök, Gökhan, Gökhan bence e, hazır. Gökhan öyle bir e, maç olur ki e, çıkar sonradan üç tane gol atar, maçı değiştirir.
Size maç kazandırır.
Yani Gökhan'ın şu anki performansı eksik değil. Yani Gökhan değişken e, bir yapısı var. Yani maçın öyle bir atmosferinde yakalar ki oyunu tek başına çözer. Yani e, hazır olup olmadığıyla ilgili ben çok bir e, problem olduğunu düşünmüyorum.
Mete Kalkavan'ı nasıl buldun hocam bugün maçın genelinde?
Konuşuruz.
Onun pozisyonları geride.
Hakem konusuna ilerleyen dakikalarda
Aman ha, hemen bizi hakeme çekme.
Neden biraz <laughs> bana niye sordun
gireriz. Evet. Biraz
Bizi hemen hakeme
mesela?
biraz biraz oyuna
çekme.
Biraz tamam onu konuşalım o zaman.
dair konuşalım. Evet.
Biz şimdi ben
Tamam.
Çünkü yok çok konuşuldu.
senin demin ya şunu söyleyeyim.
Maçın genelinde
Maçın öncesinde hakemler açıklanıyor. Fenerbahçe'nin hakemi X adam. T T. Amcasının sülalesine kadar. Beşiktaş'ın hakemi X hakem T T. Galatasaray'ın hakemi X hakem. Maç bitiyor. Galatasaray istediği kadar hak etsin. Beşiktaş istediği kadar hak etsin. Fenerbahçe istediği kadar. Diğer grup, iki grup hemen onu T T. İşte şunu yaptı, bunu yaptı, bunu yaptı. Hakemleri konuşacağımız zaman, harbi konuşacağımız zaman var. Konuşalım. Ama biz konuşmak için zorluyoruz. O yüzden ben şeye geçiyorum.
Hakem konuşuruz ama ben
konu ko,
Konuşmuyorum.
Aboubakar'ı konuşalım istiyorum. Yani bir birey bir
konuşturmasınlar.
Aboubakar'dan önce bir şey söyleyeyim.
bireyden bahsedeceksek Aboubakar yakışır.
Aboubakar'dan önce bir şey söyleyeyim. Çünkü o